Ya öbürü de diyor ki e, sen şimdi diyor e, yani burada kamil müminin manasına değil bu. Çünkü kamil mümin için işte la yuminu ahadukum hatta yuhibbe li ahi ma yuhibbu li nefsihi, kendi için sevdiği her şeyi mümin kardeşleri için sevmedikçe kamil mümin olamaz. Nerede bizde o makam? Mahmut Efendi Hazretlerimiz biz haşa. La yuminu ahadukum hatta yekune ahabbe li min nefsi ve mali ve veledi ve nâs ecmaîn. Sizin birinize ben canından, malından, evladından, bütün insanlardan daha sevgili gelmediğim sürece imanı kamil olmaz buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz. Şimdi biz nerede yani eşten, çocuktan, maldan, hatta candan daha ileri Resulullah'ı seveceğiz. Laf da öyle, salata çok. Doğru da gitsin. Ama öyle mi şimdi yani? Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz bile her şeyden çok sevdim de canımdan çok sevemedim ya Resulallah diye itiraf yaptığında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sen de ya Ömer hala senin imanın kamil olamamış buyurduğu anda Hazreti Ömer radıyallahu anh bir titreme geldi. Nasıl ya? Öleceğim gideceğim, imanım kamil olamamış mı dedi ya. Vallahi le entel an ehabbu ileyye min kulli şey hatta min nefsi. Vallahi ya Resulallah bunu bana buyurduğun anda ben bu işin vekametini yeni anladım yani. Şimdi sen bana her şeyden daha sevgili gelirsin, hatta canımdan da dedi. İşte onu niye baştan demedi de sonra dedi? Çünkü Hazreti Ömer bizim gibi dilden, dudaktan konuşmaz. Kalpten konuşur. Radıyallahu teala Efendimiz. Onun için o makamı hak etmeden, kendini o makamda hissetmeden o lafı konuşmadı. Ama biz bir ayaküstü o canımdan çok seviyorum Allah peygamberimle. Ondan sonra sabah namazına kalkamıyorsun. Ondan sonra zinadan vazgeçemiyorsun. Ondan sonra gıybet, dedikodu, iftira. Ondan sonra milletin ana avrat sövüyorsun. Ne biçim ağzın bozuk yani. Allah seven, Resul'ün canından çok seven, emirlerini tutar, yasaklarından kaçar. Seven sevdiğine itaat ede gelmiştir. İtaatsız sevgi mi olur? Olur, sahtekarlık olur, yalancılık olur. Hazreti Ömer Efendimiz ne diyor? Canımdan da çok seviyorsun. Bak o zamana kadar demek ki malını verdiyse bütün malını verecek, onu yap, şunu yap, bunu yap. Ama işte canıyla ilgili orada bir, bir acaba et dedi yani. O makamda mıyım acaba dedi yani. İddia edemedi. Buyurdu ki senin imanın kemal bulmamış. O zaman şimdi canımdan da ilerisin dedi. Yani ne demek? Yat seni keseceğim dese kestirir mi? Kestirir. Astırır mı? Astırır. Çünkü o makama gelmeden onu söyleyecek olsaydı bizim gibi zaten palavra sıkardı evvelden. Ama o makama geldiğine göre, onu iddia ettiğine göre demek ki canından da ileri geçirdi. El an ya Ömer, ey Ömer şimdi senin imanın tamam oldu, kemal buldu buyurdu. Bu işler kolay mıdır? Yani o manada Ene mümin hakka, ben gerçekten müminim diyen kamil manada müminim manasında konuşulmuyor. Ama inanılması gereken her şeye ben gerçekten inandım. E zaten gerçekten inanılır yani. Şüpheyle iman bir arada bağdaşmaz. Bu itibarla bunu söylüyor. Ama Şafii, Eş'ari tarafı üç mezhepte yani ene müminin e, işte hakka denmez diyor. Niye denmez diyor? Nasıl öleceğim belli değil diyor. E tamam belli değil. Benimki de belli mi? İşte İmam-ı Azam da diyor ki ben şu an itibariyle şu andaki inancım ve itikadımı söylüyorum diyor yani. O, o manada kullanıyor. O da inşallah denir diyor. E Maturidi Hanefi de diyor ki yani burada iman inşallah meşiyete bağlanmaz. Şu anda ya müminsindir ya kafirsindir. Hüvellezî halakakum feminkum kâfirun ve minkum müminun buyuruyor. E, arada bir durak yok yani. E, dolayısıyla müminsin, müminsin. Müminsen hakka müminsin. Neden? Çünkü şüphesiz inandı manasına. Bu tamam. Kamil manada kastetmiyor. Kamil manada kaç kişi var şu anda dünyada mümin yani? Bu demin anlattığım sıfatlarda. Ama öbürü de diyor inşallah. Niye ben son nefes itibariyle inşallah imanlı ölürüm manasında. Ya bunda bir tezat yok ki. Yani mezhepler arasında bir çelişki manasında böyle bir şey yok.